Bu güzel Hıdırellez akşamında maalesef birlikte değiliz ama e, evlerimizden ayrı ayrı e, bu yılki Hıdırellez dileklerimizi e, gül ağacının dalına bağlayacağız biraz sonra. Ben dileklerimi yazdığım bu kağıdın içinde en çok ülkemiz için mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bu kötü günlerin bir an evvel e, geçip gitmesini, sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde yine birlikte Hıdırellezler kutlamayı diliyorum. Ve dualarımızın Hızır ve İlyas yüzü suyu hürmetine kabul edilmesini diliyorum.
Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Hıdırellez yaklaşıyor. Peki biz Hıdırellez'i evde nasıl kutlayabiliriz? Bir kağıda dileklerimizi yazabilir ya da resmini çizebiliriz. Daha sonra bunu bir gül ağacının altına asmamız ya da yapraklarını asmamız gerekiyor. Ama evde gül ağacı bulmamız biraz zor olduğu için başka bir çiçek de kullanabiliriz. Peki biz bunu neden yapıyoruz? beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece Hıdır ile İlyas'ın bir gül ağacının altında buluşup insanların dileklerini gerçekleştirdiğine dair bir inanış var. Biz işte bu yüzden dileklerimizin gerçek olması için bunu yapıyoruz. Ben mezun olmak istiyorum. Bu yüzden bir kep çizmek, kep çizdim. Ve mutlu bir hayat istiyorum. Bunu çizemeyeceğimi düşündüğüm için yazıyorum. Evet. Bir tane de kalp koymak istiyorum. Evet. Sonrasında bunu katlıyorum. Dileklerimizi yazıyoruz ve ya gül, bir çiçeğin dalına, aslında bu gül ağacı olması gerekiyor ama evde gül ağacı olmadığı için ben evdeki bitkilerden birini kullandım. Önemli olan niyet sonuçta. Bir ağacın dalına ya da dibine gömebiliriz. Evet. Normalde bunun dışarıda gül ağacının altına bir sopayla çizilmesi gerekiyor ve daha sonra gidip oraya eğer o şekiller bozulduysa dileğin gerçek olacağını anlamamız, anlamamız gerekiyor. Ama şu an evdeyiz ve bunu yapmamız mümkün değil. Ama sonuçta inanış bu. Eğer inanırsak Hıdır ile İlyas her yerde gelip bizi bulabilir.
Heh. Neyse hep atma kızım onu.
Anne yine benim işim değil.
Bu.
Biraz olmadı gibi sanki o. Ha? Hı.
Ne bileyim anneciğim. Çevirmek de iyi var, sarmak da iyi var. Yapmak da iyi var, yapmamak da iyi var. Hıdrelleziniz kutlu olsun.
Aferin sana.
Çekmeli çekmeli. At.
Merhaba. Hıdırellez için dileklerimi diledim. Hazırladığım böyle küçük bir kitapça. İçine bütün dileklerimin hepsini yazdım. Şimdi bir gül ağacının dibine normalde gömmem gerekiyor ama ben belki benim gibi yapan, benden görüp de buraya asan insanlar olur diye şöyle görünen bir yere, gül ağacının görünen bir dalına dileğimi asacağım.
Bahar bayramınız kutlu olsun.
Merhabalar. Bu sene Hıdrellez'i evlerimizde kutluyoruz. Benim bu seneki Hıdrellez'de dileklerim sevgi, saygı, hoşgörü ve en önemlisi tüm dünya için sağlık diliyorum.
Merhaba, ben Mustafa Berat Açeken. Bu seneki Hıdırellez dileklerim, arkadaşlarımla oyun oynayabilmek, okula gidebilmek, ailemle piknik ve tatil yapabilmek, Ankara Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi'ne tekrar gidebilmek. Umarım dileklerim kabul olur.
Umarım. <laughs>
Hıdırellez dileklerimizi diliyoruz.
Öyle. Araba mı yazayım? Yazarım.
Yalnız.
Tamam. Şimdi ben de dileyim. Ben de bir dünya çiziyorum. <laughs> Hmm, sağlıklı bir dünya diyelim. Koronavirüsüz. Tamam.
Ha. Göz.
Benim adım Güneş. Dileğim koronanın gitmesi. İstersen bekle haberiz. Ama evde bekle.
Hasta Hıdrellez'i eğrilce denir. Fasulye ekilir. Fasulye ekerken de eğriliğim e, toprağa geçsin, bize de bereket gelsin, sağlık gelsin denir. Ben de şimdi dokuz fasulyeyi ekeceğim. Eğriliğim, hastalığım geçsin fasulyeye. Sağlık, sıhhat, güzellikler bizim olsun. Bu kadar. iki bin yirmi yılında dünyanın yeni bir gerçeğiyle tanıştık. Belki başlangıçtan beri var olan bir virüsle. Hıdrellez'i de o yüzden evlerimizde kutluyoruz. Bu vesileyle herkesin Hıdrellez'i kutlu olsun, Hızır yoldaşınız olsun diyorum ben. Hıdrelleziniz kutlu olsun. Dileğimizi diledik, gül dalına astık.
Hıdırellez için gül ağacının dibine dileğimi gömüyorum. Hıdırellez sabahı dileğimi gelip buradan alacağım ve suya bırakacağım. Bahçemizde çok güzel bir gül dalı var. Onun altına bu dileğimi bırakıyorum.
beş altı Mayıs Hıdrellez. Gel hamam önünü gez.